Asarcıklı şair 3. şiir kitabını çok yakında okurlarıyla buluşturacak. Samsun Asarcık ilçesi Emir Musa Karaköse mahallesinden Hüseyin Kara'nın oğlu şair Şenol Kara, 1976 doğumlu iki çocuk babasıdır. Asarcıklı olduğunu gururlanarak belirtmeyi kendisine ve ailesine bir görev addetmiştir. Asarcıklı şair edebiyat dünyasına amatörce bir giriş yapmakla birlikte 2016 yılında ebediyete uğurladığı halk ozanı Destancı Kadir Oypan'ın etkisiyle şiire olan eğilimini artırmıştır. Şair, kendisine ait şiirler ile Kadir Oypan'a ait destanları sosyal medyada şiir gruplarında metin, video ve sunum şeklinde yayımlamaktadır. Şair biriktirmiş olduğu kederleri, ihtirasları kaleme alarak çok değerli şairlerin kaleme aldığı güzide eserleri içerisinde barındıran Bir Avuç Şiir Grubu 3 adlı ilk antoloji şiir kitabını 2021 yılında okuyucularına sunmuş, güzide bir eser olan Anadolu Rüzgarı 2, Öykü ve Şiir Seçkileri Antolojisi kitabının da 2021 yılı Mayıs ayı içerisinde okurlarla buluşması hedeflenmektedir. Ayrıca şair Bir Avuç Şiir Grubu üyesidir. Çok yönlü bir kişiliğe sahip olan şairimiz, AFAD Gönüllülük ve Eğitici Sertifikası'nın yanında ihtiyaç sahipleri için gönüllü kan ve ilik bağışı ile gönüllü organ bağışı programına kayıt olmuştur.
Ve bunu sizin katkılarınızla Facebook sayfamda destanları sesli olarak, görsel olarak paylaşmaya çalıştım. Benim buradaki amacım 1935 yılında doğup 2016 yılında vefat eden Kadir Dede'min destanlarını size ulaştırarak onun hatırasını en iyi şekilde yaşatmaktır. Bu konuda beni desteklediğiniz için, Facebook sayfamı ziyaret ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir Asarcıklı olarak ayakta duran tarihi bir değeri yıpranmadan hatırasını yaşatmak adına yaptığım bu çalışmalardan ben gurur duyuyorum. Bunları size ulaştırmaktan dolayı da çok mutluyum. Teşekkür ediyorum.